Karı koca bir şeyler çeviriyorlar. Tuhaf bir şeyler dönüyor. Bunu kesinlikle öğrenmem gerek.
Evet, benim de burnuma tuhaf kokular geldi.
Kapa çeneni. Madhubala annesini görünce bu kadar duygulanıyorsa, o zaman belki de ona veda ediyor olabilir. Hem Arkey Madhu'ya benim yanımda her şeyi açık edeceksin dedi.
Doğrusu ben de çok kuşkuluyum.
Kenny lütfen biraz susar mısın artık?
Bak, ben senin süs köpeğin falan değilim, tamam mı? Kocanım ben senin, kocan.
Arkey geçen günde Madhu için sınavı geçti demişti. Bununla ne demek istemiş olabilir?
Onu ben değil, sen bilirsin. Hem o tuhaf koku da geçti.
İyi, harika. Biraz sus o zaman. Saklayamazsınız. Benden hiçbir şey saklayamazsınız. Kahramanım.
Saklamaya çalışan yok ki hayatım. Neyi saklayayım?
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Yeni bir göz damlası var. Gözlerinde sorun varsa tavsiye ederim.
Yok.
Bana sorarsan var. Onu kullan. Bütün eczanelerde satılıyor. Gözlerine günde sadece 2 kez damlatıyorsun. Görme sorunun varsa çabucak geçiyor. Çünkü belli ki pek iyi göremiyorsun. Ben bunu bir yere götürmüyorum. Aksine içeri taşıyorum canım.
Arkey, bu saçma sapan yorumlarınla dikkatimi dağıtamazsın. Benden bir şey saklıyorsun, bunu biliyorum. Söyle bana. Karınla aranızda ne oluyor? Belli ki bir şeyler karıştırıyorsunuz. Bundan çok eminim. Gizli bir şeyler dönüyor. Hadi anlat Arkey. Üstelik bir yakınına içini dökmek iyidir. Böylece hafiflersin. Kadınım ben. Allah beni sırf sabırdan yaratmış.
Kesinlikle. Seni yaratırken sabrı o kadar bol kullanmış ki bir de beyin koymak için yer kalmamış. Değil mi?
Arkey yeter. Bana açık açık söyle. Çünkü ne inatçıyımdır bilirsin. Cevabımı alana kadar da seni rahat bırakmayacağım. Asla kurtulamayacaksın.
Gidiyorum.
Hı?
Evet, gidiyorum. Temelli gidiyorum.
Film sektöründen, ailemden, evimden ve senin bu güzel dostluğundan uzaklara.
Her şeyi şakaya vurmayı ne zaman bırakacaksın? Benden başka herkes gülüyor.
Sen de haklısın. İnsanın kendi şaka gibi olduktan sonra başkalarının şakalarını anlayamaz ki.